Genel kültür testi on yedinci soru ve çözümü. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı projesi aşağıdaki ülkelerden hangisinin doğalgazının Türkiye üzerinden Avrupa pazarlarına taşınması için planlanmıştır? A. Rusya, B. İran, C. Azerbaycan, D. Irak, E. Türkmenistan. Çözümü: Şahdeniz Projesi'nin Türkiye ayağı olan Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, Hazar Denizi'nin Azerbaycan sınırları içerisinde kalan doğal gaz rezervlerini Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşımaktadır. Cevap C şıkkı.